Selamlar herkese. Bu video içerisinde Horizon Forbidden West alınır mı, optimizasyonu nasıl olmuş ve optimal minimum ayarlar nelerdir, sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Ben kanal içeriği bakımından işte optimizasyonla alakalı içerikler yapmıyorum ama Forbidden West'te bir port olduğu için incelememiz gerekiyor. Şimdi benim aslında tavsiye ettiğim ayarlar dört bin elli ekran kartları için, dört bin altmış için, üç bin yetmiş, üç bin altmışlar için ve daha düşük ekran kartları için şu an ekrana verdiğim ayarlar. Mutlaka bence bunları yapın. Optimizasyon bence bu ayarlar içerisinde bin seksen p'de çok daha rahat olacaktır ama deneyiminize göre, ekran kartınızın gücüne göre en yükseği alabilirsiniz, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama bu ayarlar en minimum, en optimal ayarlar ve baktığım zaman aslında aralarında da böyle daha kadar farklı yok. Şimdi bu oyun optimizasyon konusunda nasıl olmuş? Benim gördüğüm kadarıyla bu arada Nixxes Forbidden West gibi bir oyunu bin seksen p içerisinde çok iyi optimize etmiş ama Nixxes'in genel sıkıntısı neydi? iki K ve dört K gibi çözünürlükler içerisinde bazen frame dropları olabiliyordu ve bu oyun içerisinde minimum olsa bile halen iki K ve dört K içerisinde bazı noktalarda F P S droplarını görebiliyorsunuz. Yani diyelim ki X noktasındasınız ve A noktasına gidiyorsunuz. X noktasında yetmiş F P S alırken A noktası daha fazla kalabalık olduğu için orada elli kırk arasında bir F P S alıyorsunuz ve A noktasından X noktasına yeniden geri döndüğünüz zaman F P S'iniz yetmiş değil de elli altmış arasındaki bir değerde kalıyor. Yani madem öyleyse tabii ki de en başta yetmiş almamanız gerekiyor. Burada aslında gördüğümüz zaman bazı noktalarda iki K ve dört K'da belki ekran kartının kullanımları ya da ekran kartının başka şeylerle alakalı bir sıkıntı olduğunu bizlere gösteriyor. Ben üç bin yetmiş Ti ekran kartı kullanıyorum. i beş on iki bin dört yüz F var ve on altı gigabayt RAM de var bende. Bazı noktalarda bunu yaşadığımı söyleyebilirim ama bin seksen p içerisinde rahat bir şekilde F P S aldığımı da ve sıkıntı olmadığını da söylemem gerekiyor. Ekstra olarak ekleyebileceğim şey ise bu oyunu mutlaka S S D'ye kurmanız gerekiyor. S S D olmazsa mutlaka frame drop'ta yaşarsınız bu oyun içerisinde. Eğer S S D'nizde yer yoksa, farklı bir şey varsa mutlaka yer açmayı unutmayın. yüz elli gigabayt yakın yer alanı istiyor ve S S D olmazsa çok fazla bence drop yaşayabilirsiniz bu oyun içerisinde. Genel olarak baktığımız zaman ama yani optimizasyonun iyi olduğu bir oyun görüyoruz burada ve benim minimum minimal ayarlarım da bu şekilde. Oyun içerisindeki grafik kalitesini anca iki K'da, dört K'da ve monitörünüzün desteklediği kaliteler içerisinde göreceksiniz. Böyle şaşalı bir şekilde işte dört K'da bu oluyor, iki K'da bu oluyor, bin seksen p'de bu oluyor tarzında içerikler bu oyun içerisinde bulunmuyor. Oyun zaten grafik konusunda kaliteli olduğu için bu tip şeylerde aslında pek fazla dikkat etmiyorsunuz. Rahat bir şekilde oynanır. Optimizasyona ve Nixxes'in portuna on üzerinden dokuz veriyorum. Mutlaka almanız ve oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi olduğunu da size söylüyorum. Eğer optimizasyon konusunda oyunla alakalı sıkıntılarınız ve soru işaretleriniz varsa umarım bu video cevap niteliğinde olmuştur. Halen cevaplamadığım illa mutlaka soru vardır. Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu konuyla alakalı hem ekstra video yapabilirim hem de yorumlar kısmında sizlerin sorularını cevaplayabilirim. Benim optimal ayarlarım bu şekilde. Bu da videonun sonu olmuş olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.